Dikkat! Bu videoda ana, bacı, hala, teyze ve bilmem aile dertlerine, dini, milli, ırki dertlere ve akla gelebilecek her türlü hassas dertlere fütursuzca küfredilmektedir. Eğer küfürden rahatsız oluyorsanız lütfen videoyu kapatın ki saçma sapan yorumlar yazıp beni deli etmeyin. Benim canımı sıkmayın akşam akşam, kafayı yedirtmeyin bana! Merhaba arkadaşlar, ben Murat. War Thunder'ın 4. bölümüne hoş geldiniz. Sokacağım hız açmasına da CTN'de. Ben yine jette oynayacağım da bu sefer bir doğru düzgün bir savaşalım ya. Vallahi billahi. Klavyede bir kıl var, gitmiyor. Ha gitti, yumruk attım, tepik attım, gitti. Şimdi bak, benim böyle hayvanlar gibi jetlerim var ya, 4-5 tane. Benim değil gerçi bu. Şu benim hesap değil bu. Migot şey verdi, ayran verdi hesabı. Benim neyime 42 level hesap yapmak, gözünü seveyim. Sovyet 20, Alman 19, Amerikan 13. Benim neyime, ben daha düz 13 olamadım. Düz ben 9 oldum, ben düz 8 oldum. Yok lan, düz 7 oldum. 8 oldum. Sovyet'te 8 olabildim düz. Anca bu geldi elden. Ne yapalım yani? Ölelim mi? Eşek miyiz? Gavat mı? Neyse. <clears throat> Hep böyle iniş miniş yapıyordum. Ne özel savaş yapıyordum. Hadi bakayım savaşa. Dümdüz o 20 level, ne 20, 42 level'larla savaşa gireceğim hadi. Yok lan 20 level. Sovyet'te kaç? 15-20 arasına giriyor galiba. Gir bakayım. İki kişi, iki tane savaş var, bekleniyor. Hadi. Girerse çok geç giriyor. Uzun sürüyor bunun girmesi ya. Ya sinir bozucu bir şey. Bekle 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 bekle. Artık beyni sikiliyor bir süre sonra ama girmiyor iplerin evladı. Çok iğrenç bir durum. Rahatsız edici bir durum. Ve galiba girmeyecek bu hayvan. Girsene lan. Bak 35 saniye oldu hadi ya. Ortalama bekleme süresi diyorsun. 12 saniye diyorsun. Burada yarım saattir bekletiyorsun bizi bak. 40 saniye oldu hadi. Bu böyle hadi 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 diyerek geçmez. Allah bile geç. Sesim biraz garip geliyor mu? Burnum bir tıkandı durduk yere. Ben bir saat oldu kalkalı düzeldiydim. Birden tıkandı burnuma. Ne oldu benim ya? Allah Allah. Yılbaşı da geliyor ha. Ne bok yiyeceğiz yılbaşı. Ne yapsak acaba? Aa, oyuna katılın. Oh be. <coughs> Su. Ya ben ısıtıcıyı açtım. O yüzden böyle şey oldum. Ah, kapattım. Oh. Düşman uçaklarını ve kara hedeflerini yok et. Bak şimdi götümü sikecekler. Karşıda kesin böyle F-135 mi ne? Amerika'nın Sabre uçağı vardır. Sabre Panter miydi? Yok lan, Sabre neydi? Sabre Tut. Öyle bir yaratık vardı ta eski zamanlarda. Hançerdiş. Hançer mi Sabre? Ya öyle bir şeydi işte ama çok sağlam uçak yani. Yani bu MiG-15 bok yemiş yanında, öyle böyle bir uçak. Dillere destan bir uçak. MiG-9 var arkada da.
Fine Art Expert. Fine Art Expert ne boksa. Hadi aslanım tırman daha tırman. Bu yetmez. Bu ne? M263. Bu bir vuruyor. Militan ateist. Oha. <laughs> Ateist dedim böyle şey olur mu? Öküz militan ateist bir de. Radikal ateist gibi bir şey. Bu ne lan? Militan. Gel bakayım militan. Gel ateist gel. Dinsiz. Hem militan hem de ateist. Garip. Bu beni öldürecek. Bu beni adım gibi eminim öldürecek. Kaçtım o yüzden ben. Ben ölürüm çünkü buna. Hayvanlar gibi eminim kendimden. Vurdu mu vurur. M 100. Aa 163'müş bu. Aa tüh lan. Tüh. M163. Ulan küçük o ya. Küçük o da çok sağlam vuruyor o da gerçi. Alman uçakları hakikaten iyi vuruyor. Korkunç vuruyorlar. Bu işte F-86F Sabre o. Amerikan uçağı. Berbat. Bir takip ederse var ya sıçarım. Yetişir çünkü hızıma. Bu gerizekalı yetişemez ya, bundan bir şey olmaz. Alçalayayım biraz da şimdi. Oo. Oo. Geliyor mu lan? Geliyor da sonuçta biz de hızlıyız. Aslan be. 1150. Gel köpek. Yalnız geldi. Şaka maka geldi. Yetişti ya lan. Of yetişti bu. Oğlum bu ayı yetişti bana. Ha tamam. Bunlar kim? Alex, Nimrod, Adam falan filan. Tamam bu yetişemez daha. Gelemez. Ben korkuyorum, ben manevra yapamıyorum ya. Dön lan. Aaaa! Vurma. Korkuyorum ben. Daha önce jetlerle VS atmadım mı? VS mi deniyordu? Ne deniyordu buna? Ay! Ben hep minik çocuklara salladım bu oyunda. Ve kaç ne bileyim 5 level olsun, 1 level olsun. Dandik dandik uçaklarla savaştım hep. Jet'i aldım, bunlara da aldım. Hiç jet'i alıp da jetle savaşmadım. Allah kahretsin, gel buraya. Gel buraya. Gel ulan buraya öküz. Ya bir dur bak, çok kıvrak bu uçak, o kötü. Minik ya. Çok kıvrak, müthiş kıvrak, öyle böyle değil. Diğer düşman uçakları gelip beni combo yapacaklar burada. Beni combo yapacaklar. Senin Allah Allah. Kardeşim bir yavaş dön ya. İyice aç, bütün frenleri aç. Dön, yetişeceğiz. Başka çaresi yok bunun, yetişeceğiz. Bok yetişeceğiz. Nereye yetişiyoruz? Bu ne lan? Sen ne yapıyorsun ya?
Bunu vururum bak, onu patlatırım. Ama bunu vuramam, arkama geçmiştir büyük ihtimalle. Bak G kuvvetinden anam avradım sikildi. Sokacağım G kuvvetini. Allah kahretsin gelmiş. Neymiş ya, çektim şu G kuvvetinden. Bu ne ya? Berbat bir şey. Geliyor mu? Oh! Ah! Sabre geliyor, Sabre geliyor. Sabre geliyor. Ah! Geldi lan. Çok korktum. Sabre'den çok korkarım ben, altıma sıçarım. Ah! Ah! Hayır! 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 Ananı avradını sikeyim. Üf, militan ateş durdu. Vay ipne ya. Kodumun militanı ya. Adama hiç zarar veremedim ya ben. Hiç. Gram. Gınım zarar ver. Ne diyorum ben? Ben madem düşmanı öldüremiyorum, bizim adamları öldüreyim. Bizim adamları da öldür. Onlar beni öldürüyor ya. Ay. Jenny. Ne boktan uçakmışsın lan, bu ne? Zaten yanmış burası, baksana. Alev oradan vere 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 vere. Militan ateş geliyor yine. Aa! Aa! Ne oldu lan? Birden ne oldu lan? Ananı avradını, başıma gelene bak. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Bunlar iyi. Bunlar kavramış olayı, çözmüş. Ben ufak adamlarla savaşmak istiyorum. O beceremeyenlerle. Hadi. Bu ne ya? Bu ne, başıma gelene bak ya. Yeter ya. İn lan aşağı. İn bari, iniş yapalım bari, ne yapacağız? Böyle de hafif bokuma iniş yaparım ben bu şekilde. Hadi. İnersin. İnersin. Yavaşla lan. Dön sağa dön. Dön dön dön. Vermeyi yeme. Valla düşerim o Sabre etmesi. Çok muhteşem uçak. Sürmek istiyorum ondan. Çok güzel. Ve görünüş olarak muhteşem, müthiş, müthiş ama daha sürmedim. Bilmiyorum nasıl bir şey. Allah, oha! Ananı sikeyim, bir koydu, tek mermide patladım. Ha zaten hasarlıydım, olsun patlanmaz. Ayıp be. Ayıp, ben iniş yapacağım ya. Bu ne ya? İniş yapacağım, yürü. Gel iniş yapalım şuraya. Hayat inişte. İniş yapmak kadar yok. Güzeli yok. Ya aa, sabre. Sabre! Ayı nasıl bir hızdır be. Ya ben de istiyorum, sabre istiyorum. Yok mu bana sabre verin. Bu ipne de sadece Sovyet var doğru düzgün. Sabre! Ya War Thunder yetkilileriyle konuşayım. Bana full hesap versinler. <laughs> Vermiyorlar mı? Koduklarım verin ya. İnsene ya. Oğlum insene lan. Sen inene kadar çöş. Flapları aç. Geldi geldi, sabre geldi, sabre geldi. Ananı avradını. Kaç lan. Kaç. M263'te geldi tahminimce.
Hissettim onu burada bir yerde. Arkamdan birileri ateş etti. O da M263'tür. İn lan şuraya. İn oğlum şuraya. Gel. Hadi. İndir şuraya ya. Ulan indir. Allah belanı verirsin senin gibi uçağın. İnsene lan. Oha. Kırdım. Kırdım uçağı. Bırak beni, rahat bırak. Sabremiz. Ay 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 ay. Ay. Oh. Kaldırabilir miyim lan bunu? Kalkar mı? Kalkış hazır ayarla. Kalkar. Kalkar değil mi? Kalkarsın ya. Oğlum kalk. Oğlum bak sabreler mamreler yere götümü sikecekler. Kalk lan. Yok. Kalkmıyor. Aa kalkıyor. Aa 0 2. 3 4 5. Hadi. Hadi ulan. Ya bir jet motorum var, 7 ile gidiyorsun, yakışıyor mu? Bak sabre geliyor. Ah sabre geliyor. Bak geliyordu sabre, düştük. O muhtemelen vurur yine cesede. Mağlubiyet niye alıyoruz? Niye bitti oyun ya? Allah Allah, ne saçma bir şey. Ben bir tane jetlerle oynamam. Tövbe sümme aşağı. Bir daha yok böyle bir şey ya. Gideceğim iniş yapacağım hadi. Atla atla geç sokacağım, bu neymiş? Adamlara bak. Lord of the War Thunder adamlar, ben bok yemişim yanında. Oturum yarat. Japon'a sokayım, aç Stalingrad. Ha. Şifre yok. Güzel, tamam. Su. Ay. Ülkeyi yani Sovyet. Hazır. Başla ya. Gideceğim iniş yapacağım. Bu neymiş ya? Ne çektim bu ne ya? Bununla uğraşılır mı? Allah aşkına bununla uğraşılır mı? Gözünü başını seveyim. Gözünü başını sevmek de bu nasıl laf? Dur esneyeceğim bir gerileceğim. Şimdi. MiG 15 yok. MiG 15 alamıyorum. Allah kahretsin, tamir edilecekmiş. Öyle bir düştü ki uçak, tamir edilmesi lazım. Normal düşse hadi insan gibi, yok tamir edilecek. Havalimanımız nerede? İniş yapayım ben de. Bizim adamlar nerede? Sana vurabilir miyim? Ona vuramam, buna vurur. Bunlara vururum ama. Şuna bak nasıl vuracağım şimdi. Ba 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 ba. Ba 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 ba. Oo. Oo. Oo, hadi lan. Ana. Biz kim olmadı adama. Dur ben onu yakalarım. Ben onu bokuma yakalarım, daha dönemiyorum. Üf, gitti uçak. Kaldır kaldır. Kaldır, gözünü seveyim, kaldır şunu. Muharebeyi al da daha kıvrak olsun. Muharebeyi alınca benim bildiğim kıvrak oluyor tahminimce. Değil mi? Öyle bir şey olması lazım. Mantıklı yani. Öyle olması gerekiyor. Öyle mi? Bilen biri yazsın.
O yorumları okuyorum ben. Yazsın. Neyse yardır şuraya aslan. Koçum benim, yardır oraya. Yardır. Yardır. Yardır, bu hızlar yetmez. Bu neymiş ya? Allah aşkına 400 litre oraya, 800 900 hatta 1000 ile git ulan. 1000 1000. 1000 hadi lan. Çık 600 ne ya? 700. 700. 700 yeter lan, yavaş yavaş geldik öküz geldik. Geldik ayı. Allah belanı bir dur. 550 ile gidiyor hala bak. Dön bakayım boydan. Dön dön. Yanla böyle yanla. Yivlemekti değil mi bunun adı? Öyle bir şeydi. Yivliyor. Uçağınız yivleyebilir falan diyordu eğitimde de zaten. Yivlet uçağı da yavaşlasın. Yavaş yavaş in. İnsen artık. Pis bitti. Öküz pis bitti. İndik. Bir sağ sol yapayım. Oh. Oh. Hadi bakalım şimdi yardır. Aslanım benim, bas jete, bas gaza. Ya lan dur, oraya değil. Bas bas. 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 Sana lan, niye basmıyorsun? Vuruluyor. Kim vuruyor? Ah. Bot bile vuruyor. Kuyruğum galiba kontrolden çıktı. Bir şeyler oldu kuyruğa bak. Otomatik kendisi oraya dönüyor kuyruk. O kadar sallayınca uçağa dayanamadı. Tabi. Dur. Dur. Öş. Öş. Sakin. Sakin. Tamam. Onların niye alıyorum oğlum? Ben iyiyim. Sola dön. Dön sola dön. Dönsene lan sola. Ne yapıyorsun sen oğlum? Sıfır mı çizmek istiyorsun? Ne istiyorsun? Ne yapacaksın? Tamam çiz hadi. Çiz çiz. Şimdi canı sağ olsun çiz. Çizemiyor ki. Uçağı ben demin siktim galiba ya. Kuyruğu nereye abansam orada kalıyor bak. Sola abanayım bir de. Yok, sağda kaldı. Ne oldu lan uçağıma? Başkent Ankara benim. Sen gel, seni bir vurayım ya. Bana sikeyim. Bir bok yapamıyorum. Bas gaza. Düz gidiyorsa sıkıntı yok. Bokuma düz gidiyor. Bu uçaktan ayrıldı ya. Bu ne hal böyle? Kalkamıyor bile. Gaza basamıyor uçak ya. Götüme döndü uçak. İniş biraz sert oldu acaba o yüzden mi? Olabilir bak, o yüzden olabilir. Neyse hadi dön. Dön dön. Yardır dön. Öyle yivlerken ben arka kuyruğu kopardım galiba. Yani bir şeyler oldu kuyruğa. Ondan olabilir. Flapları inişe getir. Gazı da kes. Sonra bir de aç iniş takımlarını. Oh! Oyunun en güzel şeyi iniş yapmak. En güzel, en gerçekçi. Savaşından daha gerçekçi. Başkent Ankara benim. Sensiz şöyle bir iniş yapayım da böyle sağa sol bir sıfır çizeyim şöyle. Bunu söyleyeceğim. Hadi.
Hadi. Hadi inersin. Oraya gelene kadar bu hız biraz fazla düşecek galiba. Ben 210'a falan çakılacağım mı lan? Çakılmam değil mi? <coughs> Burnum acıdı. Tamam çakılmayayım. Normal iniş yapıyoruz. Alçalışızım sanki. Çabuk. Çabuk. Çabuk yavaş. Şuş. Herkes burada savaşıyor benim yüzümden. Şimdi gaza bas. Uhu. Uhu. Bas gaza bas dümdüz. Bas. Bas. Bas bas bas. Bas. Bas lan. 80 ne oğlum? Ding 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 de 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 ding. Ding de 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 ding. Woohoo! Lan lan fazla sola sola çok kırdım. Allah belanı. Renne. Woohoo! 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 Ha çok pardon. Ha pardon. Sola sola sola. Dön sola sola birazcık lan sola dön. Ha dönsene sola lan. Ha böyle yardır. Dur biraz hızı düşür şimdi, yükselmeyelim. Öküz gibi yükselmeyelim. 150 iyi, hızı iyi. 150 dedik lan, iyi dedik. Hala yükseliyor hızı ya. Hala yükseliyor. O zaman yüksel dayı. Oh! Tamam dayı alçal. Alçal. Alçal amına koyayım, ölüyordu uçak. Vallahi billahi gidiyordu, rahmetli oluyordu uçak. Devam et. Bak şuradaki bayıra girecek. Hızlan lan. Hadi bakayım. Hadi bakayım oğlum. Hadi benim aslanım. Hadi. Hadi oğlum. Hızlansana lan. 200 ne ya? Yüksel. Hadi. Aa, çüş. Ah. Ah. Oh götümle de vurdum bir posta. Oh. Ah. Ana dur lan, motor hala çalışıyor. <laughs> Ah. Durdu. Ben daha gaza basacaktım ya. Al bunu bakayım al. Bunu al bir. Ne yap biliyor musun? İn böyle. İn. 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 İn lan. Oh. Şuş, 735. Uuu. Şimdi hızı kes dayı. İniş yapacağız, hızı kes. İniş yapacağız lan. Şu yere bir değsen sen güzel olacak ha. Burada tanklar birbirine girmiş. Vay! <laughs> Ah ah. Ay artileriye geldik ha. Ta topçular kadar geldik. Topçular. Bizim burada semto. Onu siktim.
Onu sikemedim bak, bu direniyor bu. Ha çünkü şeyin tepenin arkasındaymış. Oy indik. İndik iyiyiz. İnememişim. İndim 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 indim. İndim arkadan bas. Aa inemedim. Allah! Bas ulan gaza. Bas! Bastır! Bastır ulan! Sabah sabah yardır oğlum! Ben böyle düşman bombardımanından kaçtıydım. Tepeme bomba attı da yardırdım böyle. Kaçtım gittim böyle. Bas! Bas! Bu bir şey değil, bas. La 5 geliyor yukarıdan. Onu sikeceğim şimdi. Gel ulan buraya! Gel! Gel! Ay! Aaaa! Aaaa! Sikeyim. Adam düştü ama düştü, ben de düşüyorum. Aaaa! Sen ne yaptın ya? Ben erken ateş ettim. O yüzden ateş edince zaten yukarı 200'e tırmanıyordum. Ateş edince top güçlü. Geri ittirme oldu. Hızım bayağı azaldı. Yani hız da bayağı azalınca haliyle burnumuz aşağı eğildi. Öyle olunca da uçak düşmek durumunda kaldı. Yani bizlik bir durum yok burada. Benlik bir şey yok. Değil mi? Benlik bir bok bir şey yok. Öküz gibi ateş edince. Den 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 den. Ben yine aynı boku yapacağım. Woohoo. Geliyorum it ol it. Aa! Ananı avradını sikeyim senin. Şerefsize bak. Kopardı kanadımı ya. Uçuyorum da ha. Motor da güzel çalışıyor yani. Gayet yükseliyorum. Bokuma yükseliyorum. Düşmeye başladım. Ana uçak düz gidiyor. Aha. Ne güzel. Ah bokuma düz. Ne hale geldi uçak. Bak öküze döndü uçak. Güzel gidiyorduk ya. Niye öyle oldu? Şerefsiz başka uçağı da var. Benim yok başka uçağım. Ağzına sokayım senin. Ana. Müthiş geriliyorum. Anam sırtım kasıldı. Allah. Her yerim kasıldı. Poşet getir. Ne oluyor ya? Ülkeyi değiştir. Benim Alman'da ne vardı ki?
Ah. Peçete yok mu? Gözümden yaş geldi, peçete yok mu? <coughs> Peçete. Vahap'ın doğum gününü kutla. Bana ne Vahap sen? Vahap kim lan? Vahap kim hakikaten tanımıyorum. O Vahap kim lan? Niye bildirim geliyor? Bu adam kim ya? Ya gözümden yaş geldi, burada ölüyorum, nefes alamıyorum. Kim bu Allah aşkına ya? İnşallah kesmişimdir. Üşenip bıraktıysam sıçtık. Rezillik çünkü. İn aşağı. İn. İn oğlum. İn oğlum. İndin mi? Tamam. 650, 700, 700'e çıkarsın. İnmeden çıkarsın. 750'ye de çıkarsın. Çık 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 çıktı vallahi billahi. Çıktı vallahi billahi. Oo, ah ananı avradını, Allah kahretsin. <laughs> Allah kahretsin diyelim, suyun üstünden gidelim gidelim dedim. Başıma gelene bak, Allah kahretsin ya. Oyunun en güçlü topu olan uçağı şu an bendeki yani. Benim en Gustav. Alman topu bu da ha. 50 kilometre menzili var. Bir top ki böyle apartman kadar. Kaç, 20 21 metre miydi neydi? Şeyinin taretinin menzil değil, yüksekliği. Taret şey işte, şu tankların şey var ya. Top ne ucundaki şey ne bakacağım onun taret işte ya. Şerefsiz. Bir koydum direkt uçak pilotu şeysini kaybetti. Bilincini kaybetti. Din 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 din. Din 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 din. Vay vay vay. Şerefsize bak ya, şerefsize bak. Vuruyordu az daha, ölüyorduk. İniş yapan da kanadımız tamir olsun değil mi? Şimdi kanat hasar aldığına göre sağlıksız gitmek olmaz, yanlış olur. Sağlıksız gitmek yanlış olur. Ekipmanı açtım, flapları açtım. Tamam. Motoru da gazdan çektik ama ve lakin işe yaramadı. Bunu harca hızım artıyor. O yüzden şimdi gel böyle. Gel biraz uzaktan ineceğiz aşağı, ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Hemen hemen düş. Hemen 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 düş. 350'ye geldik, hadi. Düşersin daha, düşersin. Düş oğlum. 300, 290, 250. Ha, hadi. Hadi 240. Daha düşeceksin ya. Daha düşeceksin 220. Düş. Yalnız şu an çok hızlı iniyorum. Böyle yere değdiğim an hayvanlar gibi patlar iniş takımları falan. Bu hızla indirme yere ayı. Yavaş. Oo. Oo, ananı avradını sikeyim.
Fren yapamıyorum, o hale geldim. Dur dur, ateş ederek duracağız artık, ne yapalım. Hiç kuyruk muyruk kontrol edemiyorum çünkü kırıldı oralar. Sert inince aa, ananı sikim ya. İyi bari gaza basayım ben de, ne yapayım, burada sıfır çizeceğiz can ya. Başkent Ankara benim. Sensiz çok dar yere, o kendi kendine dönsün orada, ne yapalım. Dev gibi uçak, hadi bunu alıyorum. Hadi. Şu en sağdaki ya da ortadaki 9 seviye olan. Bunların bir topu var. Bu bir şey değil. Bir topu var, öyle böyle değil. Anlatamam yani. Bir koyuyor böyle bom. 3-5 tane falan ateş edemiyor. Öyle böyle değil yani. Yani balığa benziyor bu uçak. Bok gibi uçak, hakikaten balığa benziyor. Rahatsız edici bir görüntüsü var. Sevmedim. İn. İnin alçalayın. İn, daha iniş yapacağız bununla. Sensiz çok dar yerim. Oo, canım benim. Aç flapları, iniş hadi. Hadi başıma kötü bir şey gelmesin. Şuradan sağ salim güzel bir şekilde ineyim. Bok inerim ya. 500'de nereye iniyorsun sen? Ayıp. 500 500. La 5. Zırhlı araç geliyor. Ah vurmayın vurmayın. Zırhlı araç patla lan. Allah kar ananın. Oha. Dur bakayım şeyleri de açayım. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Oha vay başıma gelenler. Vay benim başıma motorlar da. Oh. O gürültü neydi lan? Ateş mi ettiniz? Ateş ettin değil mi? Daha neyime ateş ediyorsun sen benim? Başıma gelene bak sen neyi? Gustav iptesi. Gustav bir de boyamış uçağı. Sikik. Puh. Münafık. Gaz birikti içeride gaz. Rengarenk sıkıyor. Çok güzel ya. Vallahi güzel. Aç inişi. Teker de traktör tekeri gibi tekeri var. Hakkıdır yani, koskocaman uçak. Hakkı. Sensiz çok dar yerim. Oo, tüh değdiremedim. Ben oraya tekeri değdirip tekeri kırmayı planlıyordum salak gibi. Gel. Gel. Gel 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 gel. Yavaş in, yavaş yavaş in. <clears throat> Gel böyle, gel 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 gel. Gel. Gel ananı avradını ya Allah kahretsin. Allah bu işte hesapta yoktu. Demin bunu yapmak istiyordum da şu an yapmak istemiyordum bunu. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Gitti ya. Sağ kanat motorlar, aa! Zaten motorlar da durduydu. Bir bu eksikti amına koyayım. Ha. Nerede o? Tepemde gezinen senin ağzına sıçayım ben.
Ulan ne varmış bunda da silah, destan gibi silah var. Taklidimi sikeyim, Allah kahretsin ya. Bugün pazartesi değil mi? Öf öf, akşama iş var. Öf ki ne öf. Öf ki ne öf. Ben bununla da. Oha bak bak. Topa bak. Topa bak. Topa bak. Doldu lan, cephane doldu birden. Şimdi bu adamı vuracağım bu topla. Hadi bakalım. Ne olacak acaba? Vuramadım. Vuramadım, motorları bozdum. Ananı. Aa, gidiyoruz. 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 Woohoo! Woohoo! Aa, lan daha gideydik, Allah kahretsin. Bok gibi bir oyun ya. Niye böyle sürekli en güzel yerlerde mağlubiyet alıyorum da hiçbir zaman kazanamadım zaten. Hep mağlubiyet alarak kaybediyorum oyunları. En güzelinde sonuçlar bekleniyor diyor. Sokacağım bir tarafına böyle oyunun ya.